Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta savaş oyunu oynayacağız. Niye kollarım böyle diye sormayın. Şuradaki dükkana girdim. Dükkandan bir şeyler aldım. O yüzden öyle oldu kollarım. Rütbe aracıymış pardon. Hemen binelim. Arkadaşlar oyunun sesini kıstım ve sesime artık düzgün geliyor. Belki mikrofon kullanmama da gerek yoktur. Bilmiyorum. Sık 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 sık. Sıkamıyorum. Neden? Neden sıkamıyorum? Arkadaşlar sıkamıyorum maalesef. Oy, uzun menzilliği aç. Aha, vuruyoruz valla. Uy, bana bir koymuş var ya, görmeniz lazım. Geber. O ne yapıyorsun? Hadi hadi. Oha, tankımın anasını belletti. Hadi. Be. Vurmaya çalışıyorum şu an. Hayır, tank müdahalesi yaptı adam. Oy, uhu. Patlattık. Gel bakalım. Geber. Hallettik. Allah seni kahretsin. Kim attı onu? Allah onu kahretsin. Nasıl atmayı beceriyor bu ya? Ben burayı kıracağım ha. Ben ya da direkt şöyle. Hemen şöyle. Kendimi bir kapatayım şöyle. Yahu nasıl be? Ne sıkıntı yok. Ben gidip yeni bir tank alayım. Bu değildi. Değil mi? Onun kullandığı tank. Böyle bir şeydi. Aynen, tamam. Bunu alıyorum. Hadi hadi hadi. Bas bas bas. Durmak yok.
Bir de 50 abone olması sağ olun. 50 abone olmuşu sağ olun. Ohuy. Tamam, böyle falsoluyla vururum ben. Allah. Ha, vursana. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Dal. Dal içeriye, dal içeriye, dal içeriye. Vur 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 vur. Gireceğiz arkadaşlar o içeriye. O içeriye ben gireceğim hatta. O ne? Oha, adamlara bak. Bekle, ben şu kaptanın düdüğünü emlersem çok güzel olacak. O anlamda demedim ben, <laughs> tövbesin. Aha. Bu roket gibi bir şey diye hatırlıyorum ben. Değil mi? Roket gibi bir şey bu. Aynen. Şöyle döndürsek, heh, tamamdır. Bu iyi. Böyle dursun. Oraya gidince adamların yerlerini bombalayacağım. <laughs> Hemen şöyle yine geliyorum. Geliyorum. Aracı böyle koyuyorum. Bakın böyle koyuyorum. Ondan sonra geliyorum buraya biniyorum. Buraya niye binemiyorum? Allah senin kahretsin mi? Kalk kalk kalk. Vuracağız onları. Bombalı ateşledim valla. Ya of ya. Allah, tüm bombalarımın yarısı gitti. Aa, ben bunu nasıl kontrol edeceğim? Kim atıyor lan bunu? Ben bunu onarma imkanım yok mu be? Doldursun bu. Ah be, yapılsaydı ne güzel olurdu. Neyse hadi devam edelim. Şöyle bacaklarına vuralım en iyisi.
Farklı savaş türlü oyunlarımı oynamak istiyorsanız, yani öyle bir şey istiyorsanız bana sorabilirsiniz diyorum ve şunun namlusunu değiştirirsem güzel olacak. Bozulduk ya. Bozduk. Bozduk. Bu J tuşuna basılı tutunca mı? Oha, ben burada yine aynısını buldum. Ama yine ölmüş bir araç. Ama bombaları falan hala duruyor. Ateşleyebiliyor muyum buradan dışarıya? Ateşlenmiyor galiba. Araç sürülüyor mu? Aa, sürülüyor. Araç sürülüyor, tamam. Ben bunu dışarıya çıkartacağım birazcık. Şöyle iyi. Şöyle. Heh, tamamdır. Önü kalsın da. Şimdi adamlar en iyi şeyi yapmışlar. Onu yıkacağım ben. Aa, aldık mı biz oraya? Ha, 2 dakikada nasıl aldık be? Bu sürülmüyor zaten. Son bir kere bir tank ya da farklı bir şey alıp gideyim. Ondan sonra videoyu bitiririm dediğim gibi. Demediğim gibi. Size bir de helikopteri göstermem lazım. Helikopter çok güzel. Oha! Ben bu tankı bir keresinde çıkardıydım. Aşırı güzel bir tank arkadaşlar o. Hem de aşırı güzel bir tank. Bu ne tankı mesela? Bu çıkaracağım tank. Bunu alamıyorum. Bunu almak için 4 rütbe olması lazımmış. 2 rütbelik bir şey açayım. Heh, bu olur. Arkadaşlar şimdi hepsini belleteceğim. Götüreceğim annelerin yanına. Oradan bizden başkası alamaz. Şu adam ölmediği sürece. Lan alıyorlar harbi. Hava saldırısı açıyorum yani ben de. Dağı alıyorlar. Aha gördüm ben. 3 tane 4 tane buldum. Aha bir tane tank buldum.
Allah, hava saldırısı düzenlendi. O namlusunu mavi yapmış gibi gördüm bir an. Renk körü müyüm sandım bir an kendimi. Vurun çöp aracı. Vurun çöp aracı. Çöp aracı vurun. Çöp araba. Sen hala bomba mı atmaya çalışıyorsun la bana? Direkt. Direkt bana hala bomba mı açmaya çalışıyorsun? Direkt. Aa. Oğlum seken bomba mı olur Allah aşkına? Aa. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Adam beni alıyor. Oha, hayır hayır hayır. Onu ben de yapardım ama yapmadım. Neyse tamam. Helikopter hava saldırısını düzenleyeceğim o zaman. Şu aracı ben bir şöyle götüreyim ben. Ne işe yaradığını da bilmiyorum zaten ben bu aracı. Ya da gelin helikopter alalım. Ondan sonra helikopterle hava saldırısı düzenleyince tamamdır. Video bitiyor. Ama iki tane helikopter var. Yani birazcık uzun olacak video. O yüzden diyorum. Bir de Garry's Mod videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Garry's Mod belki çekebilirim. Like atılırsa mutlu olurum. Video güzel olur inşallah. Zaten 50 abone olmuşuz. Bizi kim tutabilir ki ya? Diyormuşum Elon Musk geliyormuş. Sen kimsin lan diyormuş bana. <laughs> Hava saldırısı. Tü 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 tü. Füze atıyorum o zaman ben. Hak etti. Hak etti. Kardeşim vallahi hak ettin. Sen bana mı atmaya çalışıyorsun o füzeyi? Ben o füzeyi bir yerlerine montelerim bak. Oğlum bir füze dolduramadı gitti ya. Oha. Lan helikopter helikopter oldu vallahi.
Oha, herkes bana bomba atıyor şu an. Neden yaşadığımı bilmiyorum. Çaprazlı bomba atılıyor. O zaman son bir helikopter kaldı. Son arkadaşlar. Bu kolları bir an sevmeye başladım ha. Bu arada Roblox oyuncaklarıyla bir ilgi de yaparım ben. Shorts videosu paylaşırım Roblox oyuncaklarıyla. Benim Roblox oyuncaklarım da var. Çıkartıp gösterebilirim. Ama şimdi değil. O farklı bir videonun konusu. O yüzden olmaz. Uzun menzilli. Hadi. Allah. Lan. Oha. Oha. Arkadaşlar bombaya attı. Bombanın anasını belledi yalnız ha. Büyükleri de bırakalım. Bırakamıyoruz çünkü havada kaldık. Ben bu aracı nasıl kullanacağım, artık çöp oldu. Neyse o zaman. Başka bir video çekmemi istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Garry's Mod videoları istiyorsanız Garry's Mod videoları da çekerim belki sizin için. RP de yapabilirim Garry's Mod'la ilgili. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.